Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Need for Speed Carbon videosuyla karşınızdayım. Yine Drift Challenge yapacağız. Bu defa kanyon drift ama farklı bir kanyon drift yolunda yapacağız bu driftimizi. Haydi başlayalım. Ay. Oh be. 85.000 yaptık. 1.701.040 arkadaşlar. Clean sheet yapıyorum. Harika bir performans. Bir Drift Challenge videosunun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.